Arka tarafımız deniz diyebiliriz arkadaşlar. Daha kuşlar canlarını yaratıyor. Bugün burada Deniz kardeşim var. Deniz Özandaç ile Köyde Yaşam kanalı var. Yeni başladı. Kendisi de küçük bir keçi sürüsüyle hayvancılığa başlayarak hem YouTube kanalında videolar paylaşıyor hem de sizlerin için bu şekilde hayvancılık yapmak isteyenlere, hayvancılık konusunda bilgi almak isteyenlere yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Buyur kim? Geldi.
Adana'nın sıcaklarına, Çukurova'nın sıcaklarına.
Senin şundan ben mi? Öldü mü?
Sen biliyorsun her şeyi.
Anladım. Böyle kamera bak. Sen ne öldün? Oğlum? 20'den mi? 1100 olsun. Yaman. Yok kardeşim. Kilise Halep'te var. Onlara bak. Bakalım mı? He.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Köyde Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir ortamdayız. Artık köyden çıktık. Başka bir köye, İsalı köyüne geldik ve burada Yörüklerin ne diyorlar besinize sizin? Ne besisi?
Göçer hayvan.
He? Göçer hayvancılık değil mi? Göçer hayvancılık yapan bir çiftliğe geldik. Daha doğrusu çiftlik gibi olmuş bir araziye geldik. Şimdi onunla alakalı güzel bir çekim yapacağız. Veteriner hekim Ahmet Mert abimiz de burada. Hem o da çekim yapacak kendi kanalına, YouTube kanalına, hem de hayvanları gelmişken bir muayene edeceğiz. Hem ivesi koyunları var, hem de ne keçisi var sizde Musa abi?
Honam keçisi. Honamı.
Honanlı.
Honamlı mı?
Evet.
Honanlı.
Oo tamam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar istiyorsanız hayvanlarımızın yanına bir geçelim.
Oldu.
Çekimimize başlayalım.
Taşın üzerinde yatmayı çok sever. Oynamayı çok sever.
Evet arkadaşlar, Adana Ceyhan Nazım Bey Yeniköy'den kalktık. Şimdi İsalı Köyü'nün dağına geldik. Ve artık kendim de yörüyüm, belki ondandır. Yıllardır Musa abiyi bırakamıyorum. Musa abiyi seviyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Kaç yıldır beraberiz tahmini?
Bayağı uzun bir yıl oldu ya.
15 sene olmuş mudur?
15 seneden.
15 sene olmuştur. Musa abi, şimdiki bu sene bu akşam yayınlayacağım videonun başlığı şu.
Evet.
Gezer hayvancılık mı sizinki?
Gezer hayvancılık.
Şimdi gezer hayvancılık para kazandırır mı kazandırmaz mı? Bir. Konum başlığımızı söylüyorum ben sana. Keçiler size sezonda ne kazandırıyor? İvesi koyun var, birazdan oraya da geçeceğiz. O size ne kazandırıyor? Maliyetler nelerdir? Masraflarınız nelerdir? Hastalık oranları nelerdir? Zayiatlar ne oluyor? Bu konu hakkında sizlerden bilgi alacağım. Öncelikle seni bir tanıtalım, seni bir tanısınlar.
Ben Musa Koyuncu Yörüklerden.
Ne yörüyorsun? Nereden geliyorsun yörüklüğünüz?
Biz Aydın'dan gelmek, dedemizin geliş yeri Aydın.
Yani bir lakap var mı Aydınlar?
Var.
Ne?
Kocacıklar yürüyor.
Anladım. Peki şimdi Musa abi, burada Honanlım var.
Honamlı
Honamlı mı, nasıl söyleniyor?
Melezi yani Honamlı Melezi.
Honamlı melezi keçilerim var.
İnşallah gitgide düzelecek.
Orada da ivesi koyunlarımız var.
Üyesi. Evet.
Şimdi oraya da çekeceğiz, çekim yapacağız. Şimdi gezer hayvancılık insana para kazandırır mı?
Şimdi eskisi kadar para kazanma şansımız olmuyor.
Yem maliyeti var.
Yem pahalı, ilaçlar olduğu gibi pahalı.
Peki ben hep şunu savunuyorum. Gezer hayvancılığı genelde savunuyorum.
Evet.
Yani evde oturup besleyip de kapalı sistemi pek savunmuyorum. Nedeni de yem maliyetleri biliyorsun.
Maliyetler yüksek, yem maliyetleri yüksek.
Maliyet aşırı yüksek olduğu için siz de şu anda Allah'ın yaratmış olduğu bu ovalardan faydalanıyorsunuz.
Evet. Evet, dağlardan.
Dağlardan faydalanıyorsunuz. Şimdi para kazanma olayımız düşmüş olabilir ama sen bu işten zarar ediyorsan bu işi yapmazsın.
Evet. Bu işi yapacağız yani.
He. Hayır hayır.
Başka türlü yani para kazanma şey değil de işte açta açıkta koymuyor çok şükür.
Zarar da ediyorsa şu an yapamazsın. Koymaz.
Evet.
Peki şimdi sana bunun Mesela burada kaç tane keçim var? Önce onu söyle bana.
450 tane.
450 tane keçim var. Şimdi sana 450 tane keçi yılda ne kazandırıyor? Bana onun böyle kısa bir anlatırsan. Şimdi bu 450 tane keçiyi aldık.
Vallahi işte o. Evet.
Bir yıl geçti aradan. Bu hayvanlar ikiz doğurma oranı nasıl?
İkiz doğurma oranı düşük Deniz.
Düşük.
Düşük evet.
Düşük. Mesela bunlar 450'nin kaç tanesi dişi?
450'nin yaklaşık 200 tanesi 250 tanesi dişi.
250 adedi dişi. Bu 250 yavru veriyor mu en az?
Vermiyor.
O yani o zaman birin bile altında diyorsun doğum.
Fire olayı oluyor. Düşük yapan oluyor. Sakat doğum oluyor. Doğum öyle yani.
Anladım.
Sakatlık çok oluyor.
Peki sizin buradaki bunlara maliyetiniz nedir? Bana onu söyler misin? Maliyet nedir? Hayvanlardaki maliyetiniz ne? Mesela şimdi bunları sabah ne yapıyorsunuz? İlk işiniz ne oluyor? Bana onu anlatın.
Sabah ilk işim kalkıp buna yem vermek. Aç karın.
Yem vermeden dışarıya çıkartmıyor musun?
Çıkartmıyorum. Önce yemini veriyorum. Sonra yavruları emzirttiriyorum. Ondan sonra meraya sürüyorum. Hayır.
Hepsi yavrulu olduğu için önce diyorsun ki ben bunların yemlerini veriyorum.
Evet. Yemini vereceğim.
Ardından oğlaklarını emziriyorum, emzirtiyorum.
Emziriyorum.
Ondan sonra da sürüyoruz.
Daha evet.
Peki öğlen geldiler saat 12 gibi.
12 gibi geldiler.
Geldiler, yatıyorlar şu an yataklarında.
Evet. Şimdi 2 gibi gidecek kısmet olursa.
Saat 2 gibi de bunlar tekrar çıkacak. Akşam geldiler.
Akşam 6'da burada olacak kısmet olursa.
Akşam yem vermiyorsun.
Veriyorum.
Gene mi veriyorsun?
Veriyorum.
Peki kandırıyor musun yoksa iyi mi veriyorsun?
İyiyim tabii canım.
<clears throat> O zaman sen günde 2 kez yemliyorsun.
2 sefer.
2 sefer yemliyorsun.
Ya koyunda da yem oranı 3, 3, 4 ya hava yağışlı olursa 4 sefer verdiğim zaman oluyor yani.
Koyun daha farklı.
Koyun farklı.
Anladım. Peki bunlar şimdi doğum yaptılar.
Evet.
Şu anda bunların hep oğlakları var değil mi?
Oğlaklar
Hala da herhalde doğum da devam ediyor. Bazılarının arkalarına baktığım zaman hala kanlı görüyorum.
ediyor yani var. Var. Hamile var içinde daha var ya.
Peki normal şartlarda şimdi bu hayvanlar doğum yaptılar. Senin bunlardan gelirin nasıl oluyor? Yani içinden erkekleri mi seçip satıyorsun?
İçinden erkekleri seçip satıyoruz.
Bir ara ben biliyordum siz oğlakları toplayıp götürüp satıyordunuz toplu bir şekilde.
Aynen, aynen öyle toplu şekilde devam ediyor.
Şu an devam ediyor mu?
Bazı da satamadığımız yıllar da oluyor. Besliyoruz işte. İçinden bunun elemesini yapılıyor. Memeyi sakat olanlar, yaşlı olanlar, onlar da satılıyor.
Hı hı. Peki birisi geldi şimdi diyelim ki bana dedi 20 tane oğlak ver. Verebilir misin?
Verebilirim.
Dişi erkek karışık ya da dişi mi sade verebiliyorsun ya da erkek mi verebiliyorsun?
Ya şimdi o müşterinin isteğine bağlı bir şey. Deniz kardeşim, dişi isteyen dişi alıyor, erkek isteyen erkek alıyor. Yok bazısı diyor işte bana 20 tane dişi olsun, 20 tane erkek olsun. O şekilde de oluyor ya.
Peki kaç para şu anda, kaç paradan gidiyor?
Erkek oğlaklar soruyorsan erkek oğlaklar şimdi 1100 lira, 1000 lira.
Oğlaktan bahsetmiyorum. Yeni doğmuş.
Ha yeni doğmuşlar.
Sen daha önce öyle yapıyordun mesela, sizleri biliyorum.
Ya
Yeni doğmuş alıp götürüyordunuz.
onlar şey ucuz ya, onlar 250-300 lira onun arasında yani değişiyor fiyat.
250-300 lira arasında veriyorsunuz.
Aynen.
O da bir ayrı bir gelir.
O da ayrı gelir.
Daha sonra büyütüp satıyorsunuz.
Ha, o da fazlalık olursa yani ekiz mekiz olursa o şekilde satılıyor.
Anca öyle gidiyor.
Anca öyle gidiyor. Ya yoksa Annesinin alttaki yavruyu alıp da götürüp satma şansın yok.
O sigortası oluyor değil mi?
Sigortası oluyor tabii.
Annesinin sigortası.
Aynen öyle.
Peki yem olarak ne veriyorsun? Sabahleyin.
Mısır flaka var. Ezme flaka var.
O ne oluyor?
Mısırdan çekilmiş de flakası yapılmış.
Yani mısır ezmesi mi?
Mısır ezmesi evet.
Hani bu zavar.
Arpanın ezmesi.
Zavar gibi mi?
Zavar gibi değil. Böyle adeta makarna şekline gelmiş.
Cips gibi mi yapmışlar?
Cips gibi yapılmış evet.
Tamam. Onun maliyeti ne?
Onun maliyeti yüksek.
Kaç paradan alıyorsunuz?
Ama maralda yarama oranı çok yüksek yani. Süt veriminde olsun, güç veriminde olsun. Bir numara.
Anladım. Peki
Onun torbası 80 lira. Deniz.
burada şimdi hayvanları getirdiniz ya buraya.
Evet.
Bu bölgeye, Çukurova'ya gelme vaktiniz ne zaman?
Buraya gelme vaktimiz 11. ayın sonunda yani.
Buradan göç ne zaman?
Haziran ayına kısmet olursa.
Peki daha önce siz farklı yerlere göç ediyorsunuz. Şimdi herhalde yine Ceyhan içinde bir yere mi göç ediyorsunuz?
Kıvrıklı'ya gidiyorum. Daha önce de Kayseri'ye kadar da gittim.
Kayseri'ye gidip oraya göç ediyordunuz.
Kayseri, evet.
Daha serin yere gidiyordunuz.
Daha serin yere gittim.
Şimdi buradan göç vaktiniz Kıvrıklı'ya ne zaman?
Haziran ayına kısmet olursa.
Haziran ayında. Orayı tercih etmenizdeki neden nedir?
Ya işte yaylaya gidemedim dolayısıyla oraya gidiyorum. Orada da orada biraz daha serin.
Yani orası daha mı serin buraya göre?
Burada kışın yazın taşlık çallık olduğu zaman malı yakıyor yani. Mala çok sıcak geliyor burası.
Ama orada geçirdiğiniz zaman gayet iyi.
Orada ova düz arazi olduğu için mal pek fazla zorsunmuyor.
Anladım. Peki bunların hastalanma oranı nasıl? Yani kayıp oranınız çok mu yoksa normal mi? Yani tecrübe de edindiniz artık yıllardır.
Ya belli başlı bir hastalık gelirse mesela örneğin şeyde sarılıktan bahsedelim. Sarılıkta çok zayiat olur. Ama sarılıklı olmazsa zayiat %10 olur. Ama sarılık olursa %30'lara çıkan bir şey kayıplarımız olur yani.
Peki yem maliyetini de konuştuk. Çuvalı 50 kilosu 80 lira dediniz.
80 lira.
Nereden alıyorsunuz bunları?
Bunun Kadirli'de yem fabrikalar var, oradan getiriyor.
O yemi de görme şansımız var değil mi?
Var tabii.
Onu da gösterelim. Tamam, keçilerden yavaş yavaş çıkalım. Koyunlar da artık bağırmaya başladı.
Evet, ona da gidecekler işte Evet.
Onlar herhalde saati geldi. Sizi yavaş yavaş diyor ki bizi götürün. Şu anda biz bu keçi ırkı normal yörük keçisi derlerdi.
Evet.
Kara keçi. Onunla Honanlı'yı kırdınız.
Evet.
Yavaş yavaş şu anda bunları kırılmış. Biraz daha boyları da uzamış.
Dönüşe geçtik yani.
Dönüşe geçtiniz. Bu da yeni doğmuş bir oğlak.
Evet.
Evet, şimdi şeye geçelim. Yemlerini görelim.
Önce yemi çekecektik ama yemle hayvanlar çıkacağı için yemden önce şu kuzuları ve koyunları, ivesi koyunlarını çekelim. Maşallah bunlar bizi gördüğünde niye üzerimize doğru geliyor Musa abi?
Şimdi annelerine gitmek istiyor ama daha da küçük olduğu için annelerine bırakamıyor.
He. Maşallah. Koyunun bereketi kaç tane?
Koyunda 500 tane falan var.
500 adet koyun var. Bu yavrulama oranı nasıl ivesinin?
Üvesi
İkizlik oranı var mı?
yok. İkizlik oranı yok. Gene de zayiatlık oluyor yani. %10'larda bir zayiatlık oluyor.
%10 zayiatı oluyor. Maşallah, Allah bereketini arttırsın.
Amin.
Peki daha önce sen farklı bir ırk besliyordun. Ben bunu biliyorum.
O ırk şeydi, aydınlıcıydı. Aydınlıcını buna çevirdik yani, üvesiye çevirdik.
Aydınkıcıydı. Peki aydıngıcını komple çıkartıp ivesi mi soktun yoksa dönüştürdün mü?
Dönüştürdüm.
Nasıl yaptın?
Şimdi aydıngıcına üvesi koç bıraktım. Üvesiye dönüştü yani koyun.
Kaç yıldır öyle?
Yaklaşık 15 seneden beri böyle yani.
15 yıldır şimdi bunların içerisinde. O zaman bunlar döndü hemen hemen.
Döndü.
Bunlar ivesi oldu.
Üvesi oldu.
Bunların da sütünü sağıyor musun? Artan olursa.
Artan olursa tabii.
Keçiyi sağıyorsun.
Evet.
Peki süt.
Yazın yalnız.
Peki şimdi sen neden geçiniyorsun? Bana onu söyle. Yani herkes merak ediyor. Diyor ki bu gezer koyunculuk, yani göçebe hayvancılık yapıyorsunuz ya şimdi. Bunlar para kazandırıyor mu? Merakı bu. Nelerden kazanırsın?
Ya zaten yün
Kuzusundan, sütünden, peynirinden, nesinden?
koyunda yün oranı bitti yani. Yünü artık çöpe gidiyor. Yünü para etmiyor. Genelde sütünü işte peynir yapıyoruz. Peynir yani. Benim fazla geçim kaynağımız peynir işin gerçeği.
Şu anda peynir.
Peynir.
Daha sonra hayvanlarımız çoğaldığında, büyüdüklerinde erkeklerini satışa sunuyorsunuz.
Gerçeklerini satıyoruz tabii, o ayrı bir olay.
O öyle bir gelirimiz var. Keçide de aynı olay geçerli.
Geçide de aynı olay, koyunda da aynı olay. Değişen bir şey yok yani.
Bu satışlarda da ne elde ediyoruz? Yem alıyoruz.
Yem alıyoruz tabii canım. Yem alıyoruz. İlaçlarını, yemlerini.
Peki bu sene diyelim ki 1000 hayvanla başladık. Keçi koyun.
Evet.
Bir sene geçtikten sonra yavrular dahil, yani 1000 hayvanla başladık diyelim.
Evet.
Bu hayvanlarımızda düşme oluyor mu her sene, yoksa 1100 yaptık, 1050, 1200 yani var mı?
Yükselme şansı olmuyor. Zaten belli bir kapasitemiz var. O kapasiteye çıkamıyoruz Deniz Bey.
He, yani mesela sen diyorsun ki toplamı mesela bu 500 küsürse, 550 ise 450 de oraysa 1000 adet.
Evet. Evet.
Sen diyorsun ki ben 1000 adedin üstüne zaten çıkamam.
Çıkamam. Çünkü neden?
Bakamam yani.
Bakılması zor. En azından şu tekneler yani. Tekneye biraz sığmaz yani. İşin gerçeği fazla mal olursa. 50 tane fazla olsa sığar.
Peki burada kaç aile yaşıyorsunuz?
Burada 4 aile var.
4 aile. Toplamda kaç kişi?
Toplamında 40 kişiye yakın.
40 kişiye yakın insan 1000 tane hayvanla baş edebiliyor mu?
Başı çok şükür yani açta açıklık.
O zaman ablalar da size yardımcı.
Tabii tabii tabii.
Yani ablalar yemlemesini yapıyor, belki altına atmaya, sağmaya.
Onlar da yardımcı oluyor. Onlar da yardımcı oluyor. Sağımda yardımcı oluyor tabii canım.
O zaman bu iş herkesin bildiği gibi kolay bir iş değil.
Değil, kolay.
Ailece yapacaksın.
Aile, evet.
Kalabalık aile olman lazım bu iş yapman için.
Evet. Yani bu işlerde benim sosyal hayatım süper demeye gerek yok.
Peki bir yatırım yapabildin mi? Elhamdülillah diyebileceğin yatırımın oluyor mu? Ev yaptırmanız.
Ya olduğu zaman da oldu, olmadığı zaman da oldu Deniz. Olmadığı zaman da oldu yani. Olduğu zaman da oldu. İlla ki yani ben bu sene kazandım, bu sene yatırım yapacağım diye bir kaydı yok. Baktın iş kötüye gitti. Bir iki sene geriye vuruyor.
Peki mesela ben bu işi yapamasam bırakırım diyebiliyor musun? Yani bırakma şeyin var mı hiç? Yoksa yok ben bundan zarar etsem kar etsem ben bu işten başka bir şey yapamam diyor mu?
Ya işte bazı sinirlendiğimiz dönem oluyor da şöyle de geriye dönüp bakıyorum, başka da yapacak bir iş yok. Gene iyi kötü ekmeğimin peşine gideyim diyorsun.
Evet.
Gene devam ediyorsun ya.
Ya o zaman şöyle bir şey diyelim. Akmasa da damlıyor. Beni kimseye muhtaç etmiyor.
Aynen. Çok şükür muhtaç etmiyor, çok şükür.
Yani ben şöyle söyleyeyim. Eğer burada 40 kadar bir kişiyseniz, bu kadar hayvana da bakıyorsanız 40 kişiyi beslemek demek bu.
Beslemek demek bak.
Ondan sonra muhakkak ev almışsınızdır, aracınız vardır.
Çok şükür aracım var yani, motorum.
Elhamdülillah siz şimdi hep binde tutuyorsunuz ama bir yıl geçti 1300 hayvanınız oldu, atıyorum 1500 hayvan oldu. Bunun 500'ünü sattığınız zaman bunların yem maliyetini karşılayıp ondan sonra da kenara az da olsa bir şeyler bırakıyordur. Çünkü bereketli bir iş bu.
Ya dedim işte bıraktığın zaman da oluyor, bırakmadığın zaman da oluyor. Yani belli olmuyor ki.
Anladım.
Bir bakıyorsun, bir çarpıcıya denk geliyorsun, adam malı alıp gidiyor. Belli de olmuyor.
Allah muhafaza. Yani şu emeği yiyen adam iflah olmaz.
İflah olmaz. O zaten
Sizin şu emeğinizi yiyen adam iflah olmaz. Allah da etmesin zaten.
ondan kuşkumuz yok.
Evet abi, sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim kardeş.
Yani bizi ağırladın. Şimdi hayvanları nelerle beslediğine bakacağız. Bu önce koyunlara bir salı verelim.
İnşallah.
Koyunlar bir çıksın.
Gider onlar.
Ondan sonra da uğraşacağız inşallah yemlerle. Sonra bir yörük çayı içeceğiz burada.
İnşallah inşallah.
Neyle demlettin çayı?
Demlettirik geldi.
Evet arkadaşlar, Köyde Yaşam kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha bitirmedik o arada. Bu Musa abiyle devam edeceğiz. Şimdi yeme gireceğiz bakalım. Ne verdiklerine. Ben o mısırı merak ettim.
Bu arpanın ezmesi.
Bu arpanın ezmesi, arpa ezmesi. Bu arpa ezmesini de mi keçiyle koyun bir yiyor, yoksa keçiye farklı koyuna farklı mı veriyorsun?
Yok, hepsi aynı. Küspe maliyeti çok yüksek. Pahalı bu sene küspe.
Küspe pahalı.
Küspe yani yemciler yok satıyor işin yoksa.
Şimdi bu neymiş?
Yani plaka.
Mısır filake. Mısır filake, yani bu herhalde mısır cipsi gibi bir şey herhalde.
Mısır cipsi gibi bir şey yani o derecede.
Bir bakalım bakalım nasıl bir
Onu göstereceğim şimdi sana.
yenmiş.
Şöyle bakalım.
Ki bu kilosu belli mi şu anda bunun?
Bu 40 kilo.
He, 40 kilosu 80 lira.
He.
50 kilosa bunu o zaman biz de yiyebiliriz ya. Yenir bu.
Yeni yani gerçekten de sıkıştı.
Bildiğimiz mısır bu. Mısırı sıkıştırmışlar, şey yapmışlar.
Aynen öyle pişirmişler bunu bu kadar.
Bu fırınlanmış, pişirilmiş.
O hali. Küspenin maliyeti yüksek olduğu için kardeşim küspe yediremiyor. Çok pahalandı.
O zaman buna
130-140 lira şey çuvalı.
Buna da mısır küspesi diyebiliriz değil mi?
Mısır küspesi diyebilirsin yani.
Evet.
Süt veriminden de yüksek. İyi yani.
Sen şimdi bundan memnunsun o zaman.
Çok memnunum. 2 seneden beri kullanıyorum, memnunum yani.
Ben bunu niye soruyorum?
Daha önce pamuk küspesi.
Ben de şimdi ezme alıyorum ya.
Evet.
Ben şu an hayvanlarıma yem vermiyorum. Ne sabah ne akşam. İçinde hamile de var. Doğurmuş da var. Vermiyorum. Sabah saat 8.30 gibi çıkıyorum. Hayvanlarımı, bizim orası Düzova. Her taraf ot.
Düz var canım. Ot, post olur.
Karnını doyuruyor.
Bizim burada doyurucu ot yok Deniz yani, biliyorum herhalde dağlarda.
He, sen yazda yabanda ne bulursan. Ben de ne yapıyorum? Getiriyorum senin gibi saat öğleye yatırıyorum. 2'de tekrar çıkartıyorum. Akşam ezanından sonra evime getiriyorum.
Evet.
Hayvanlara yem vermiyorum şu anda. Ama 2-3 gündür böyleyim.
Aynen öyle. Havalar biraz bir nevi ısınınca doğru.
Evet. Evet şimdi arkadaşlar şeyi bitiriyoruz. Hayvanlarla ilgili çekimlerimizi bitiriyoruz. Şimdi bir çay içip bir de çay içerken sohbet edeceğiz. Kaçırma bak, dön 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 maşallah dön.
Nereye çıkıyor?
Bak şu anda meraya gidiyorum ha.
Gidiyor mu? Oo. Kaç tane koyunumuz var abi?
500 lira yaklaşık Ahmet abi.
Koyunda 500 adet koyunu koruyoruz yani bu sayıyı.
Evet.
Yukarıya çıkmıyoruz, aşağıya da inmiyoruz.
Yukarıya çıkmıyoruz. Yani çıkma şansımız yok. Şuradan bakması çok zor yani.
500 tane anaç
Yemleri pahalı.
zorlarla. 500 tane anaç koyundan kaç tane yıllık yavru elde ettiniz bu ırktan?
Ya şimdi %10 bunun firesi var zaten. Belli başlı.
%10 fireyi görüyorsunuz.
Fireye görüyoruz. Ama Allah geceden versin. Bir de hastalık çatarsa daha da normal şartlarda 400'ü düşmez yani.
Yok, normal şartlarda fireyi çıktık. Yani o zaman birebir bir yavru yapıyor.
Bir yavru yapıyor.
Bir yavru yaptım, sağlık olsun bize yeter diyorsun.
Sağlık olsun yeter yani.
Musa abi teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Allah razı olsun bilgilerden dolayı.
Vermiş olduğun Evet. Çalı var, gel Deniz abi. Şu çalıya dikkat ettin mi?
Evet, altlık yapmışlar.
Çalı şimdi
Bu neden bu çalı?
kuzuların altı ıslak olmasın diye
Altı ıslak olursa ne olur?
hastalık yapar.
İshal olur abi.
İshal olur, hastalık yapar.
Ölümcül olur. O %10'luk kayıp dediğimiz biraz daha yukarıya doğru çıkar.
Ölümcül olur hayvan. Çıkar. Fazlaca çıkar yani. Ama çalıyı serdiğimiz zaman bu kuru olacak, kuru olacak.
Fazlaca çıkar. O yüzden yavrunun altı kuru olacak. Kuru olacak. Burası sadece yavru bölümü değil mi?
Yavru bölümü abi.
Yavru bölümü.
Yavru bölümü.
Kaç ay emdirirsiniz bunları?
Bunlar işte 4 ay emecek kısmet olursa alacak.
4 ay emmesi gerekiyor.
4 ay emecek. 4 aylık olunca bırakın.
4 aylık olursa sütten kesiyorsunuz. Musa abi çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Güzel bir video oldu. İnşallah takip videomuza artık son verelim.
Evet, detay görüntüleri sizlere alırken bir de sistemden bahsetmek istiyorum. Çadır sistemlerini görüyorsunuz. Normal brandadan çok basit. Yani fazla para harcanmadan bizim burada tel derler, otoban teli derler, otoban kenarına çekilen tellerden. İçeride bir suluk var. Otomatik suluk koymuş kuzular için.
Burası senin
Gördüğünüz gibi yemlikleri var. Çok basit bir sistem. Bu arada şu görüntüyü kaçırmayalım ya. Süper bir görüntü. Subhanallah ya Rabbi.
İşte bereket burada, hayvanda. Koyunda bereket var. Yemlikleri çadırda. Bakın gördüğünüz doğadan kargı derler, kamış derler şunlara. Bunlardan toplamışlar. Kendilerine duvar örmüşler. Basit bir sistem yapmışlar.
Kokusuyla koyun parası, kokusunu ister.
Görüyorsunuz. Burada koyunların yattığı alan. Akşam hayvanlar geldiklerinde koyunlar bu şekilde burada yatacaklar. Önce yavrularıyla buluşacaklar. Burada yeni doğum yapmış hayvanlar var, koyunlar var. Onlar tabii ki yazıya gitmiyor. Yavrularını emziriyorlar, yavrularını doyuruyorlar.
Orada hep ev yaptırdınız.
Arka tarafta keçilerin de yattığı yer. Normal basit bir usul çadırdan yer yapmışlar kendilerine. Fazla parayla değil. Zaten biliyorsunuz bu işte fazla para harcamayacaksın. Az maliyetin olursa kazancın da ona göre güzel olur. Oo, çayımız. Şimdi burada suyumuz ısınıyor herhalde. Birazdan çayımızı demlerler. Ben buraya alışığım. Yıllardır gelir giderim yanlarına. Şu çaydan almış olduğum lezzeti Ahmet abi hiçbir şeyden almam.
Abi köz çay ya bildiğin.
Ahmet Mert'le, veteriner hekim Ahmet Mert'le beraber geldik. Bugün hem o kendi kanalına çekiyor hem de ben kendi kanalıma çekiyorum.
Evet yani çok güzel bir hava var.
Güzel bir havada pazar günü geldik.
Hava ne derler? Cemre havaya düşmüş mü derler abi?
Daha Cemre düşmedi.
Düşmedi mi?
28'i gibi Cemre, ilk Cemre o zaman düşecek.
Ha, ama düşmüş gibi ya.
Mart ayında bitecek. He?
Dün düştü herhalde.
Ama
Düştü düştü abi, dün biri
20, 21, 20'sine düştü.
21'i mi?
düşmüş. Karşıya baksana.
Ben onu çektim. Süper bir görüntü. Süper bir görüntü.
Dur ben de çekeyim onu ya.
Onu çektim. Çok güzel bir görüntü. Peki keçiler ne zaman çıkacak? Hiç gençlerle sohbet etmedik ha. Hep böyle Musa
Yarım saat sonra çıkar ya.
Yarım saat sonra abi.
abiyle sohbet ettik. Yarım saat. Neden ikisi ayrı çıkıyor?
Farklı yerlere gidiyor abi, biliyor musun? Orada dağlara.
Yani ikisi aynı anda yayla otlayamıyor mu?
Yok.
Karıştırmıyorsunuz.
Karıştırmıyoruz abi.
Ablalar götürüyor şeyleri, koyunları. Keçileri kim götürüyor?
Amcam götürecek birazdan şimdi.
Sizler ne yapıyorsunuz?
Biz de burada ev işlerini yapıyoruz ya. Yem filan.
Allah Allah. Sizler daha ben buraya gelip gitme çok ufaktınız.
Öyle abi öyle.
Evet. Arkadaşlar sohbetimize şimdilik biraz ara verelim. Çay içerken devam edeceğiz inşallah. Sevgili veteriner hekim Ahmet Mert abimiz de drone kaldıracak. Şimdi o görüntü kaçar mı arkadaşlar?
Bir bakalım kaldırabilirsek. Uzun zamandır da kullanmıyoruz da.
Kullanmıyorsun herhalde.
Ha, tamam tamam.
Kullanma tarifini de bazen unutuyoruz.
Tamam.
İnşallah, inşallah.
Tamam işte halloldu.
Bir deneyelim bakalım.
He tamam. Gel.
Çalışıyor kamera.
Şurada kamerayı görmem lazım.
Çalıştır.
Nereden çalıştırıyordum bunu? Tamam. Çalıştırıyorum abi.
Çalıştır.
Abi sen bunda gene aşağıdan tut dedim de alttan sağlam tutarsın ben döndürür, tamam mı?
Heh.
Elini kervanelere değdirme. Yere tam indirmeyebiliriz.
Şimdi ben şimdi bunu indirirken mi?
He, indirirken.
Şimdi yok, değil mi?
He, tut dedim de tutarsın. Ben kaldıracağım şimdi. Tamam mı?
O zaman ben bunu durduruyorum artık.
He, kaldır, kalkarken biraz çekersin.
Tamam. Kaldır.
Koyunlar da gitti.
Koyunları buluruz yani. Bu oraya gitmez mi? Rahat rahat ya. Koyuna bak, koyun nasıl yaptı. <laughs> Evet arkadaşlar, Köyde Yaşam kanalımızın bu haftaki, daha doğrusu bu çekimdeki konusu neydi? Yörükleri ziyaret ettik. Gezen hayvancılık mıydı sizin tarifiniz?
Göçer hayvancılık.
Göçer hayvancılık. Hem keçilerimizi gördük hem koyunlarımızı gördük. Musa abiyle konuştuk ama şimdi yanımızda Mustafa var. Mustafa ile bitiriyoruz. Mustafa kardeşim çok teşekkür ediyoruz.
Oldu.
Allah hayvanlarınıza bereket versin, artırsın inşallah. Bu tarzda videoları izlemek istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olun. Eğer aboneyseniz de arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Köyde Yaşam bu tarzda videolarla devam edecek.
Devam edelim.
Hepinize şimdiden iyi akşamlar dilerim.
Demek ki dozu fazla gelmiş. Demek ki pek küçük.